Şimdi bugün ilk on bir tane kart seçeceğiz. Kalan kartlar yani on bir tane kart seçeceğiz. Onlarla da maç yapacağız. Finale kadar giden takım kazanır. İlk kartımızı seçiyoruz bakmadan. Vlahovic. Bunu santrafora koyuyorum. İkinci kartımız rastgele. Zidane. Orta saha koyalım. Bu Brawl Stars karışmış. Bu da karışmış. Seçiyorum hemen bir tane daha. N'Koudou. Ne diyor? Sol kanat koyalım. Gene çıkarabileceğiz. on beş tane seçeceğiz. Jaja Okocha. Gelsin orta sahaya. dört üç oynayacağım bu kadroya. Ve doksan üç Cafu çıktı. Yine karıştırıyorum, karıştırıyorum. Çektim. Ne çıktı? Mbappe santrafor. İkili santrafor mu oynatacağım ya? Yok. Vlahovic'i çıkarıyorum. Mbappe'yi koyuyorum. Vlahovic yedek. Kimmiş? Yok, bu gözüküyor. Bunu çekelim. Zico. Bu orta saha. Tam orta saha full ikon oldu. Zico, Zidane, bir de Jaja Okocha. Şimdi hemen gene kimi çektim? Sergio Ramos. Defans seksen sekiz. Kaç tane seçtim? Şu an beş, yedi, sekiz, dokuzuncu kartımız Alvaro Morata. Santrafor yedek. onuncu kartımız Smasher. Kaleci. İlk on bir. Yok, onuncu kartımız. on birinci kart Bruno Fernandes. Orta saha yedek. on ikinci kart Mario Balotelli. Santrafor şu an yedek. Çünkü daha adam çıkabilir. Raheem Sterling doksan bir. Chelsea sol kanat. N'Koudou yedek. Şimdi böyle ilerleyeceğiz. Sonra ilk maç yapacağım ama gözükemeyecek. Çünkü tabletten yapmam gerekecek. Sonra böyle işte finale kadar gidecekler. Şu an on beşinci kartımız çekecek. Hemen ben kadroyu yapıp geliyorum. Şu an kadromuz böyle. Kalede Smasher, sol kanat Jaja Okocha, defans Bruno Fernandes Ramos. Çünkü defans çok çıkmadı. Sağ kanat Cafu, orta saha Alvaro Morata, Zidane, Zico, santrafor Vlahovic, Mbappe, Raheem Sterling. Ve evet, birinci grubumuzu gördünüz. Şimdi ikinci grup kadrosuyla birinci grup maç yapacak. Hemen çıkartalım. Güzel bir kart geldi. Ter Stegen. Hemen kaleciyle başlıyoruz. Şöyle koyayım bunu da. İkinci kartımız Hacı. Sol kanat mı yazıyor? on numara orta saha yani. üç numara Valverde orta saha. dört numara. Kim bu? Haaland doksan sekiz santrafor. beş numara Pedri orta saha. altı numara Romario santrafor. Onu da yedeklere koyalım. altı numara Vitinha orta saha. Ben Vitinha'yı yedeğe koyacağım. yedi numara Ronaldinho on numara yani orta saha. Hacı'yı çıkartıyorum. Ronaldinho'yu koyuyorum. Hacı yedek. Yani böyle bir kadro görünmemiş. dokuz numara Cristiano Ronaldo santrafor. Ben şu anlık şey yapacağım. Romario ile Ronaldo'yu oynayacağım. on numara Bergkamp. Forvet arkası, ofansif orta saha. O zaman orta sahaya alırım. Valverde'yi çıkarttım. Ekledim Bergkamp'ı. Tamam, şu an güzel gidiyoruz. Kaç, kaç numaradayız şu an? on bir numara. Kaleye girecek bir oyuncu geldi buraya. Lev Yashin. doksan dört ikon Lev Yashin geldi. Ter Stegen'i çıkaralım, alalım. on iki numara. Hiç defans gelmedi ya. İlkay Gündoğan. Yedek. Hiç defans yok. Yapacak bir şey yok. on üç numara. Ronaldo Nazario doksan beş. Onu da Romario yerine alalım. Ronaldo Nazario.
Şimdi çok güzel ilerliyoruz. Kaç numarayız? on dört numara. Virgil van Dijk. En sonunda bir defans. Defansım çok düşük oldu. Ve on beş numara. Antonio Rüdiger. Bu eski kart olduğu için Chelsea gösteriyor. Normalde bu Real Madrid'de. Hemen şimdi kadroyu kurup geliyorum. Hemen kadroyu söyleyeyim. Kaleci Yashin. Sol kanat Hacı. Or defanslar Antonio Rüdiger. Bir de Valverde. Dur onun yerlerini değiştirelim. Virgil van Dijk'le Valverde'nin. Defanslar Virgil van Dijk, Rüdiger. Sağ kanat Valverde. Orta sahalar Pedri, Bergkamp, Ronaldinho. Çok güzel bir kadro. Sol kanat Ronaldo Nazario. Santrafor Haaland. Sağ kanat Cristiano Ronaldo. Evet, böylelikle bu kadro da bitiyor. Hemen maç etabını yapayım ve size farkı söyleyeyim. Kaç kaç biteceğini. Maç iki sıfır bitti. Kazanan takım ikinci takım. Hemen üçüncü takımla dördüncü takımın maçlarını yapıyoruz. Yani ilk kadro yapıyoruz. Sonra final etabına geçeceğiz. Onların maçı bittikten sonra. Bu arada hemen size söyleyeyim. Aynı kart çıkabilir. Hemen çekelim. Kim çıktı? Dediğim an tabii. Vlahovic geldi. Alalım kadroya üçüncü takımı. Kim bu? Lev Yashin bir daha geldi. Of, üçüncü grubun kadrosu da çok benzer bir kadro oldu. Ve üç numara Arda Güler. Fenerbahçe'nin Messi'si. Ve evet. dört numara Neymar. Sol kanata alalım Vlahovic'in oraya. beş numara Toni Kroos. Orta saha. Neden hiç stoper gelmiyor? beş numara Antony. Yok. Kaç numara gidiyor Antony? altı numara Antony. Ve şu an atak bitti. Derken yedi numara Lionel Messi. Antony çıktı yedeklere. Lionel Messi kadroda. Uf, vallahi çok iyi bir kadro ya. sekiz numara Carles Puyol.
dokuz numara Karim Benzema. Vlahovic çıktı. Karim Benzema girdi. Vallahi on numara. Gene Vlahovic sayılmıyor. Çünkü iki kere aynısı. Aa bak, aynı kadro çıkması yasak. Ve on numara Ramsdale kaleci yedek. on bir numara Milik yedek. on iki numara Kevin De Bruyne kadroda. on dört numara Bernardo Silva Arda Güler yerine geliyor. Vallahi çok iyi bir kadro. Ve son kartımı seçiyorum. Karışık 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 karıştır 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 bayağı karıştır bayağı karıştır. E, seçiyorum şöyle aşağılardan bir yerden seçtim ve stoperler korunuyor. doksan beş Marquinhos. Hemen kadro yapıp geliyorum. Bu sefer kadroyu gösteremiyorum. Çünkü göremiyorsunuz zaten. Hemen söylüyorum. Sol kanat Neymar, santrafor Benzema, sağ kanat Messi, orta saha Toni Kroos, ikinci orta saha Kevin De Bruyne, üçüncü orta saha Antony, sol bek Bernardo Silva, defanslar Arda Güler'le Marquinhos, sağ bek Arda Güler, değil, Puyol, Carles Puyol. Hemen dördüncü de bu maçı yenen finale gidecek. Hemen kadroları yapalım. Ve evet. Bir numara Sancho. Sol kanat. Hemen koyalım sol kanat. İki numara Platini orta saha. Çok iyi. Üç numara Didier Drogba santrafor. Dört numara Ousmane Dembele sağ kanat. Beş numara Diego Armando Maradona orta saha. Altı numara Pele. Yedi numara Betrare Başakşehir oyuncusu. Sekiz numara Turham yedek. On numara Ruben Dias defans. On bir numara Lewandowski yedek. On iki numara kim bu? Minson sol kanat. Sancho yerine aldım Minson'u.
on üç numara Okan Buruk. Yedek. Bir oynar oynar. Şu an oynar. Ve bakalım on dört mü? on beş numara Kimmich. Okan Buruk yerine alalım. iki dakika kadroyu yapıp geliyorum. Kadro azıcık güzel, azıcık da kötü oldu. Çok karışık bir kadro. Özellikle de şu kaleci. Kaleci Turham. Stoperler Sancho ile Ruben Dias. Stoperler çok kötü oldu. Sağ bek Lewandowski, sol bek Didier Drogba. Orta sahalar Kimmich, Platini, Maradona. Santrafor Pele. Sol kanat Nilsson. Sağ kanat Ousmane Dembele. Hemen bunun da maçını yapıp geliyorum. Ve maç bir sıfır bitti ve kazanan üçüncü grup. Şimdi birinci grupla iki, üçüncü grubun maçını yapıyoruz. Final maçı. iki dakika simüle edip geliyorum. Ve maçı kazanan birinci grup oluyor. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kaç like olsun? otuz like olsun. otuz like gelirse böyle videoların devamı gelecek. Hadi görüşürüz.